İyi ki varsınız sultanım. Çok yaşayın. Çok çok yaşayın. Sultanım. Güzelliğiniz nur yüzünüze vurmuş.
Maşallah Kösem Sultan. Güzelliğinizle nur saçıyorsunuz.
Sağ olun.
İki canlısınız belli. Bir oğlan var burada. Bir şehzade.
Gebe değilim. Öyle olsa bilirdim.
Kırk yıl ebelik yaptım. Yüzlerce gebe kadın görmüşümdür. Bir bakışım kafi. Anlarım.
Al bunu. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu da al, herkese dağıt.
Ay Allah.
Kösem Sultan, sen çok yaşa.
Kadın ebeyim. Bir bakışta anlarım dedi. İşitmedin mi?
Nereden anlayacak bir bakışta? Yemek için gelmiş yoksullardan biridir o. Hem belki sırf bahşiş verirsin diye söyledi. İçin rahat edecekse şifahaneye gidelim, bir muayene etsinler seni.
Olur aslında. Yoksa uyku tutmayacak beni bu gece.
Müjdemi isterim Kösem Hatun. En az iki aylık gebesin.
İşittin mi heyecan? Gebeyim mi? Şehzadem olacak. Allah'ım çok büyüksün, duydun dualarımı. Hemen Ahmet'e haber vermem lazım.
İpek don almıştın aylar evvel. Hala parasını vermedin Cennet Kalfa.
Edepsiz. Sayemde hareme giriyorsun da o kursağından bir lokma ekmek geçiyor. Nankör. Git git git.
Hayrola Kösem Sultan? Bu ne saadet? Ayakların yere değmiyor.
Gebeyim Cennet Kalfa. Bir şehzadem olacak.
Şehzade. Aman diyeyim, kimseye söyleme. Bütün gözler üstünde nazar ederler.
Ellerindeki tek umudu da aldım. Sen şimdi kimseye söyleme diyorsun lakin hayır. Öyle bir haykıracağım ki herkes bilecek, işitecek.
Neyi işiteceğiz acaba? Gene ne işler çeviriyorsunuz?
Ne çevireceğiz ağam? Aklınca bizi tehdit ediyor yine. Yok intikam alacakmış da hep aynı laflar. Nereye kayboldun sen?
Hünkârımızın yanındaydım.
Geldiler mi?
Maşallah, keyfi pek yerinde. Birazdan görürüm ben onu.
Niye? Ne oldu ki?
Katarina Hatun'u eski saraya kovalamış gafil. Hünkârımız işitince öyle bir kükredi ki... Vallahi canımı zor kurtardım, onu da söyleyeyim. Hünkârım vallahi nasıl diyeceğimi bilemiyorum lakin...
Gel Zülfikar.
Hünkârım.
Gözdeniz Katerina Hatun birden ortalıktan kayboldu.
Sen ne dersin Bülbül Ağa? Ne demek ortalardan kayboldu?
Ben de anlamadım Hasadı başım. En son Hacı ile görmüşler, sonrası yok.
Ağalar, derhal hünkârımızı görmem lazım.
Hünkârımız burada değil. Az evvel ayrıldılar.
Kösem Hatun,
Paşam.
İstediğin oldu. Katerina'yı eski saraya yolladık.
Âlâ. O zaman sizinle diğer mevzuyu konuşabiliriz.
Diğer mevzu ne?
Fahriye Sultan. Malum günahları çok büyük.
Bu mevzunun kapandığını sanmıştım.
Fahriye Sultan'ı incitmek istememenizi anlıyorum. İnanın benden ona zarar gelmez. Benim esas derdim Safiye Sultan'la.
Neyin peşindesin sen?
Safiye Sultan'dan kurtulmak istiyorum. Siz de onu buradan göndermek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Anladığım kadarıyla aklında bir yolu var.
Anlatacağım paşam. Anlatacağım.
Validem,
Ahmet'im.
Katerina Hatun. Gözdem. Yanınızda istemişsiniz. Muhakkak makul bir izahınız vardır.
Bil ki ciğer kuşam, senin gönlünü hoş eden hatun benim için de kıymetlidir. Lakin ne yazık ki Katerina Hatun Safiye Sultan'a hizmet edermiş. Ne olacağı belli olmaz. Bugün sessiz kalır, bir zararı olmaz. Lakin yarın öbür gün iş çıkarır başımıza. Senden uzakta kalmasında fayda var.
Siz bunu nereden işittiniz validem? Kösem Hatun olabilir mi?
Ahmet.
Her şeyin bir hududu var Kösem. Sabrımın da. Ne bekliyordun? Gözdelerimden birini eski saraya yollayacaksın ve ben buna razı mı geleceğim?
Bunu senden istedim. Lakin hiçbir şey yapmadın. Kabullenmemi istedin.
Madem ne istediğimi anladın, kabullenecektin Kösem. Zira benim isteklerim sorgusuz sualsiz yerine getirilir. Aksi bir hal irademi hiçe saymaktır.
Bağışlayın hünkârım. Katerina'nın sizin için bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum.
Öğrenmiş oldun. Ben aynı zamanda bu hanedanın reisiyim. Bir daha söylemeyeceğim. Haremin kaideleri var. Ve sen de herkes gibi bunlara riayet etmek zorundasın.
Hünkârımız bir gün bile ayrı kalamadı benden.
Şehzadem, artık rahmime düştün ya, seninle daha güçlüyüm. Aşk da benim, Ahmet'in kalbinin sahibi de ben. Bunu kimse değiştiremeyecek.
Çok fazla dolaşıyorsun etrafımızda. Fahriye'nin sarayında ne işin vardı gece vakti?
Hünkârımız beni yanında istedi. Fahriye Sultan'ı merak etmişler.
Gözleriyle görünce içi ferahlamıştır.
Tam vaktinde bulup getirmişsiniz. Derviş Paşa her şeyin yolunda olduğuna ikna etmek için epey dil döktü hünkârımıza. Bugün talih sizden yana. Peki ya sonra?
Ayağımızın altında dolanmak yerine bir şehzade doğursan ya, belki bir faydan dokunur.
Belki diğerleri tıpkı sizin gibi basamakları teker teker çıkmak mecburiyetindeydi. Lakin benim öyle bir mecburiyetim yok. Beni kimseyle kıyaslamayın.
Hünkârımız hatunu bizzat eski saraydan getirmiş.
Desene Kösem'in pabucu dama atıldı, odasına kapandı diyorlar.
Kösem kim?
Kösem kim biliyor musun? Hepimizin sultanı. Gözlerimle gördüm. Şeyh Efendi'nin dergahında güneş misali yükseldi. Herkes onu bağrına bastı. Kösem Sultan diye eteklerine kapandılar.
Sultan olabilmesi için evvela şehzadesi olmalı.
Doğuracak zaten. Kösem hamile. Hünkârımızın evladını taşıyor karnında.
Ne oldu Menekşe?
Kösem Hatun var ya şehzadem.
Hı hı.
Hamileymiş. Yeni bir kardeşin olacak.
Kösem benimle oynamaz ki artık.
Sultanım, az daha benden ümidi kesecektiniz.
Bu ne demek Kösem?
Müjdeyi benden işitin istedim. Gözünüz aydın, gebeyim.
Nihayet sonunda anneliği tadacaksın. Hem dünyanın en güzel hissi hem de kalbin cenderesi.
Bir bu eksikti. Bir de şehzade doğarsa yandı gülüm keten helva.
Ağzını hayra aç bülbül.
Kuyucu Murat Paşa yakında dönecek. Bazı kaleleri fethedip kafiri istediğimiz anlaşmaya mecbur edecek.
İnşallah hünkârım. Zülfikar Ağa, Paşa Hazretlerinin biz acemileri de yanında götüreceğini söyledi. Yemin merasimi yakın.
Yeniçeri olma vakti geldi demek İskender. Ocakta kılıç kuşanıp yemin ettiğim günü hatırlıyorum. On bir yaşındaydım daha.
Aman şehzadem! Bir şey olacak.
Gel bakalım.
Ben yine amca oluyormuşum.
O ne demek öyle sincap?
Menekşe anlattı bana. Böyle karnı şişecekmiş. Sonra da leylekler bebeği getirecekmiş.
Kime getirecekmiş?
Köseme. Kösem benimle oynamaz ki artık.
Hünkârım, malumatınız var sanıyordum. Gözünüz aydın.
Hadi hayırlısı. Oyun bitmek üzere. Bu arada gözün aydın Kösem. Hünkârımız gebe olduğunu işitmiş galiba. Seni istiyorlar.
Hasta olduğumu söyle.
Ne hastası? E turp gibisin maşallah.
Hastayım Hacı Ağa. Kalbimde ince bir sızı var.
Ya yahu etme bak padişah efendimiz çağırmış.
Gel.
Hünkârım.
Kösem nerede hacı? Niye seninle değil?
Çağırdım lakin hasta olduğunu söylediler. Yüce hünkârımız bağışlasın beni dediler.
Hasta. Nesi varmış?
Ciddi bir şey değil. Zannediyorum biraz üşütmüşler. Şurup hazırlattım, içip uyuyacak. Akşama kadar bir şeycikleri kalmaz. Kösem Hatun. Hünkârımız seni yanına istedi. Mutlaka gelsin dedi.
Git söyle hala iyileşmedim. Hastayım, uyuyorum. Arzu ediyorsa kıymetlisi Katerina'yı çağırsın yanına.
Şşt, haddini bil, edilecekler. Kösem. Kösem. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim? Hünkârım, az evvel Kösem Hatun'un odasına gittim lakin hala iyileşmemişler. Maazallah hastalığı sizi bulaştırmaktan korkuyorlar belli ki.
Ne hastalığıymış bu hacı? Hı? Doğruyu söyle, yeminle alırım kelleni.
Bağışlayın hünkârım. Fakat ben ne yapabilirim? Sual ediyorum neyim var diye. Kalbimde ince bir sızı var diyorlar.
Demek kalbinde ince bir sızı var, öyle mi?
Öyle. İnce ve derin bir sızı. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü benim kalbim sensin. Sen olmazsan nasıl yaşarım? Artık bir kalbim daha var. O da senin. Bir evladımız olacak.